60 lira.
Mumbar?
Mumbar 80 lira bak. Ha geldi bizim bana. Ha. Ha Akit TV geldi. Ha. Hani gelmeyecekti?
Abi hoş geldin.
Abi öyle satmıyor.
Kazet efendim dağda yayılır, gölde sulanır. Çıldırın kazı bunlar. Bunlar çok lezzetli olur.
Nasıl?
Kazeti kuzetinden iyidir. Normal ya, öyle pek de şey değil ya.
Pişirme yöntemi nasıl abi?
Talep güzel, talep iyi ya. Bayağı millet şey yapıyor. Güzel, inşallah daha iyi olur. Temennimizde daha iyi olmasını istiyor yani. Fiyatlarımız abi tüm gaz 750 lira, çiğsi 500 lira, porsiyon 200 lira. Bunlar bir gaz 6'ya bölünüyor. 6 parsel yapıyor. Onun bir tanesi bir porsiyon oluyor. Bu tuz kurusu, güneşte kuruyor.
Aha.
Bunu getiriyor güzel, 5-6 saat suda kaynatıyor, haşlıyor.
Arasındaki fark ne abi?
Haşladıktan sonra efendim?
Bunlar aradaki fark ne?
Aynısı, aynısı, aynısı.
Aynı değil mi?
Tabii o şey olarak 200 lira.
Porsiyon mu?
Porsiyon
Buyurun efendim. Hazırlar var. Bak efendim bak.
Bir tane küçük versene.
Ya benim şey bacıyım yok.
Geçeceğim mi? Tamam. İki lavaş koydum abi.
Yok hiç lavaş koymam. Bozbaş aşı Kars yöremize ait bir yemektir. Yöresel yemeğimizdir. Özel günlerde, davetlerde, misafirlikte ikram edilen bir yemektir. Özelliği kuzu eti, kuyruk yağı, nohut ve zerdeçalla yapılan bir yemektir.
Yiyeceğim ben bunu ya. Ne kadar bu?
50 lira abi. Bu yemeğimiz ilk önce tencerede toplu bir şekilde pişiyor.
Hı hı.
Daha sonra bunları böyle merşafalara alarak fırınlıyoruz, fırına atıyoruz. Fırında dinleniyor. Tam kıvamına geliyor. Daha sonra tandır lavaşımızla birlikte ikram ediyoruz. Önce suyu lavaşa doğranıp suyunu döküp yeriz. Daha sonra da tanesini ve etlerini yeriz. Fiyatları şimdi satış fiyatımız şu anda 150 lira. Malum özel bir yemek olduğu için, yöresel de olduğu için ama daha yüksek fiyatlara satan yerler de var. Şu anda 150 lira fiyatlarımız.
Tencereyi karıştırırken abi şöyle.
Bu tenceredeki yine yöreseldir. Ayak paçamız.
Ayak paçanı.
Ayak paça, tırnak paça deriz biz.
Bunu kaynatıp bunun içine mi katıyorsunuz, fırınlıyorsunuz abi?
Hayır, bu ayrı. Bu çorba, bu tabii ki bu ayrı.
Bu ayrı bir şey.
Bu çorba sınıfına giren bir yemek. Bunun pişimi ayrı. Daha ayrı bir şekilde oluyor.
Ha.
Kars'ta iş yerimiz var.
Ankara'yla bir bağınız yok değil mi Ankara?
Ankara'yla hiçbir bağımız yok. Sadece yöresel ürünler tanıtımı olduğu için biz de Kars'tan buraya oradaki yöresel yemeklerimizi taşıdık, buraya getirdik.
He.
Aynı durum var. Örneğin bizim Kars'ta Kars Kaz Evi var. Şu an karşımızdaki stand Ankara'nın yerlisi. Fakat Kars'la hiçbir alakası yok. Ya bunun tabii ki bir denetimi olması lazım. Biz örnek veriyorum 1000 kilometre, 1100 kilometre yol geldik. Bir sürü masraf ettik geldik. Fakat burada geldiğimizde hani biz umduğumuzu bulamadık, göremedik. Herhangi bir ilgi alaka göremedik. Buna da üzüldük tabii ki. Tabii ki çok üzücü bir şey. Kars'tan buraya kadar gelip de bu şekilde karşılanmak bizi üzdü. Ki yetkililerden bunun denetlenmesini istiyoruz.
Yetki talep ediyorsunuz değil mi?
Abi bereket versin. Kart. İyi günler. Herkesi buradan Ankara'dan Türkiye'yi selamlıyorum. Ben Şenol Cihan Timur, Karslı girişimciyim. Kars'ımızın tüm yöresel ürünlerini Ankara'ya taşıdım. Eski kaşardan kesmeye başlayacağız. Kaşarımızın içini göstereceğiz. Ve ürünlerimizi tanıtalım. Hepsi Kars'ımıza aittir. Deri tulumumuz, bidon basma tulum, antibiyotik yeşil çeçil. Kars gravyer kaşarımız, göz göz Kars gravyer kaşarımız. Kars eriştemiz, Kars kavurmamız, Kars mıdır diye soracaksınız. Evet, Kars'tır.
Kars kavurmamız. Kars taze kaşarlarımız.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Kasap sucuğumuz, kasap dana sucuğumuz. Fiyatlarımız genelde Ankara'ya gelmişiz. Uygundur.
Kaşar ne kadarmış lan?
Mesela taze kaşarımız 170-160 liraya satıyoruz.
Evet, buyurun efendim. Kars'ı buraya getirdik.
Kasap sucuğumuz 170 liradan veriyoruz.
Hoş geldiniz.
Müşterimiz çok şey yaparsa, indirim yapmamız da gerekiyorsa 160 sayarız. Antibiyotik yeşil çeçil, basma tulum çeçilimiz. Gördüğümüz gibi eski çeçilimiz 140 liraya veriyoruz. 135 sayıyoruz. Eritilmiş tereyağlarımız sadeleşmiş halidir bunlar. Bunları da 200 liradan veriyoruz. Tereyağlarımız 170 lira. Yine yöresel kaya tuzlarımız, eriştelerimiz. Kaşarımıza geçelim.
Geçen abi.
Kesiyor ya Allah bismillah. Sağ ol baba. Kars sesi ben de çek abi.
Tamam.
Yemeğe pişman olur. Kars kaşarı gel. Ankara gel. Kars'ına gel, özüne gel, Kars'a gel.